Bismillah. Merhaba arkadaşlar. Bugün parabol konusuna başlayacağız. Hem 11'lerin hem 12'lerin ortak konularından bir tanesi. İlk önce parabolle arkadaşlar kısa bir sunum yapacağız. Daha sonra testlerimizden devam edeceğiz. Parabol deyince arkadaşlar ikinci dereceden fonksiyonun grafiğinin adı gelecek. Birinci dereceden olunca ne oluyor arkadaşlar? Doğru denklemiydi. İkinci dereceden olunca ne oluyor arkadaşlar? Parabol denklemi oluyor. Parabol nedir? Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde olan bir fonksiyondur. Şimdi arkadaşlar önce ben basit birkaç parabol çizimi göstermek istiyorum. Ondan sonra soru faslına geçeriz. Şimdi gençler merkezden geçen paraboller fx eşittir ax kare şeklinde olan fonksiyonlardır. Şimdi arkadaşlar merkezden geçen ilk parabolümüz, ana parabolümüz x kare. Daha sonra şu parabolümüz 2x kare. Daha sonra şu parabolümüz nedir arkadaşlar? 1 bölü 2x kare. Buradan ne anladık? X karenin önündeki katsayı büyüdükçe içe doğru kapanır, küçüldükçe dışa doğru açılır. Aynı mantıkla arkadaşlar kol aşağı iken eksi x kare, aynı mantıkla arkadaşlar eksi 2x kare ve bu da nedir arkadaşlar? 1 bölü 2x karedir. Buradan notumuz nedir? Y eşittir ax kare parabolünde x karenin önündeki katsayı mutlak değerce büyüdükçe içe kapanır, küçüldükçe açılır diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk ifademiz buydu. İkinci ifademiz ise şöyle arkadaşlar. Gene elimizde x kare parabolümüz. Bu sefer arkadaşlar y eksenin üzerinde, yani y eşittir x kare artı 1 ve y eşittir x kare eksi 1 parabolleri. Buradan şunu diyeceksiniz. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün tepe noktasının y eksenin üzerinde olması için x'li terimin katsayısının 0 olması gerekiyor. Demek ki bu paraboller neymiş arkadaşlar? Ax kare artı c parabolleri imiş. Size sorarsa tepe noktası y eksenin üzerindedir diye sen ne anlayacaksın? X'li terimin katsayısının 0 olması gerekiyor hocam diyeceksin. Şimdi arkadaşlar x kare artı 1 parabolü, x kare parabolü, x kare eksi 1 parabolü, bunlar nedir? Bakın burada eksi 1, 1. Şu noktamız nedir arkadaşlar? Aynı zamanda 1'dir diyorsunuz. Şimdi gençler bir diğer parabolümüz de Bir sonraki banda geçelim. Şu şekilde. Şu arkadaşlar y eşittir <clears throat> x kare parabolümüz olsun örneğin. Bunu ben sağa doğru bir birim ötelersem, sağa doğru öteledim. X eksi 1'in karesi oldu. Demek ki arkadaşlar burada ne var? İçini sıfır yapan kök kadar sağ ya da sola kaydıracaksınız. Bu ötelemelerden ilkidir. Burası bir birim olan, bir birim sağa kaymış olan paraboldür. Aynı mantıkla arkadaşlar şu parabolüm nedir? X artı 1'in karesi parabol. İçini sıfır yapan kök nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Demek ki biz arkadaşlar kabaca basit bir parabolü öteleme ile bu şekilde buluruz. Peki ben genel bir parabol çizmek istersem neler lazım? Şimdi <clears throat> y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünü çizmem için 3 tane olguya bakacaksınız. Birincisi a büyük 0 mı, küçük 0 mı? Arkadaşlar a büyük 0 ise kol yukarı, küçük 0 ise kol aşağıdır. İkincisi tepe noktalarını. Tepe noktası RK'dır arkadaşlar. R dediğimiz ifade eksi b bölü 2a'dır. K da ya FR ile bulunur ya da 4AC eksi b kare bölü 4A ile bulunur. Genel olarak biz arkadaşlar ilkini tercih ederiz. <clears throat> Üçüncüsü eksenleri <clears throat> kestiği noktalar bulunur. Bir de arkadaşlar şunu söylemeden geçmeyelim. A büyük sıfırsa parabol en küçük değerini alır. Kol yukarı olduğu için. A küçük sıfır olduğu zaman arkadaşlar parabol en büyük değerini alır. Kol aşağı olduğu için. Şimdi arkadaşlar bir parabol çizerek bunu gösterelim. Örneğin x kare eksi 2x artı ne olsun? Şunu düzeltelim. Eksi 8 olsun örneğin. Neden? X eksi 4, x artı 2 ayrılsın diye bir parabolümüz olsun. Şimdi bir, arkadaşlar, şimdi önündeki katsayı nedir? 1'dir, pozitiftir. Kol yukarıdır. Bunu anladık. 2. R'ye bakıyorum. Eksi b bölü 2a'da nedir arkadaşlar? 1. K'sı nedir? FR'dir. Yani burada F1'dir. 1 nedir arkadaşlar? 1 eksi 2 eksi 8'den ne yaptı burası? Eksi 9. Tepe noktam neymiş arkadaşlar? 1'e eksi 9. Üçüncüsü arkadaşlar neye bakacaktık? X ekseni ve y ekseni kestiği noktalara. X0 için burada bir problemimiz var. Bir dakikada hemen şuraya geçiyorum.
Üçüncüsü arkadaşlar kestiği nokta. X0 için y'si nedir arkadaşlar? Eksi 8. 0 eksi 8'den geçer. Y0 için x kare eksi 2x eksi 8 0, x eksi 4 x artı 2 0 ise buradan 4 ve eksi 2'den geçer diyoruz. Bunların hepsini arkadaşlar şimdi grafiğimizde yerleştirelim. Nereden geçiyor arkadaşlar? Eksi 2'den 4'ten ve 0 eksi 8'den tepe noktam nedir arkadaşlar? 1'e eksi 9. Şimdi eksi 2 4 olduğuna grafik ne tarafa? Biraz daha x ekseninin olduğu bölgeye doğru kayık. Şu şekilde bir parabolümüzdür. Şurası eksi 2, şurası 4. Tepe noktam arkadaşlar şurası 1'e eksi 9. Şu geçtiği yerde arkadaşlar neydi? X0 için y'si eksi 8'dir. Demek arkadaşlar kabaca bir parabol çizimleri bunlardır. Şimdi kısaca arkadaşlar bir de şu notlarımızı vermek istiyorum. Farkındaysanız her defasında kısa bir sunum yapıyorum. Sebebi aslında biz bunları hep beraber işlemiştik. Hatırlatma babında bir konu anlatımıdır bu. Şimdi arkadaşlar parabolün eksenleri kesmesiyle ilgili 3 durum söz konusu. Birincisi delta büyük 0 ise parabol x eksenini iki noktada keser. Az önce çizdiğimiz bir grafik gibi. İkincisi delta eşittir 0 ise arkadaşlar parabol x eksenine teğettir. Bu şekilde. Örneğin arkadaşlar az önce çizdiğimiz x eksi 1'in karesi parabolü gibi. Üçüncüsü arkadaşlar delta küçük 0 ise parabol x eksenini kesmez diyorsunuz arkadaşlar. Demek ki parabolün 3 tane durumu varmış diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu konuyu devamlı şimdi testlerimizle başlayıp devam edelim. Şimdi